Merhaba sevgili İkizler Burcu, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili ikizler, lütfen fincanıma doğru odaklanmanızı, sesli bir şekilde niyetlerinizi, dileklerinizi söylemenizi istiyorum. Sesli söyleyin ki doğa enerjinizi alsın diyelim. Hadi bakalım sizin için başlayalım. Neyse haliniz çıksın falınız diyelim. Şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Şöyle bir bakın arkadaşlar fincanınızın içerisine. Ben de hemen yorumlarımı katacağım tabii ki. Ay çok güzel. Şunu gördünüz mü? Kelebek kanatları. Harika çıkmış. Çok güzel. Hayatınızda büyük değişim dönüşümlerin olacağını gösterir. Tabii ki içeriğine de bakmamız lazım. Hadi bakalım başlayalım. Bu arada arkadaşlar özel açılım yapıyoruz. Özel açılımlar için Instagram adresimiz falhanem sıfır bir yazarak beni bulabilirsiniz. Zaten şu köşelere nasıl yazıldığını yazıyorum dostlarım. Oradan beni takip edebilir ve fallarla alakalı bilginizi alabilirsiniz. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi burada melek, e, şey kelebek kanatları görmüştük, öyle değil mi sevgili dostlarım? Şimdi bana burada şunu gösteriyor. İki kişi bir kelebek kanadı oluşturduğunuzu, yani siz iki kişi olarak hayatınızda büyük bir değişim dönüşüm yaşadığınızı söyleyebilirim. Bu yeni bir evlilik olabilir ya da halihazırdaki ilişkinizde, evliliğinizde sevgili dostlarım büyük bir değişim dönüşüm olacaktır diye görünüyor. Hatta bir de böyle elinizde minik bir bebek tutuyorsunuz. Bu da belki de küçük bir çocuğun gelişiyle beraber daha da şekilleneceğini söyleyebilirim sevgili dostlarım. Küçük bir bebek de mutluluğu da temsil edebilir arkadaşlar. Yani bu evlilik içerisinde, yapacağınız evlilik içerisinde mutlu olacağınızı da söylüyor burada. Çok şüphecisiniz, her şeye şüpheci yaklaşıyorsunuz. En yakınınıza bile şüpheci olarak bakıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir ağzınızı bükmüşsünüz, gözler hafif kısılı böyle bir e, beklentiniz var. Yani ne oluyor, ne bitiyor? E, bu konularla alakalı biraz çok fazla ilgilendiğinizi, şüpheci tavrınızın son zamanlarda e, çok fazla arttığını, dediğim gibi en yakınınıza bile şüpheyle yaklaştığınızı gösteriyor burada. Şimdi hanedeki bir kişiye çok fazla kızabilirsiniz. Çünkü hanenin rızkını harcıyormuş gibi bir hali var. Çok fazla böyle e, şeytani işlere bulaşmış olabilir. Şeytani işler dediğimiz işte bağımlı olabilir. Hani bir, bazı şeylerde bağımlı olabilir, kumarbaz olabilir, e, sürekli akrabaya para yediriyor olabilir. Yani bu da olabilir. Niye olmasın ki? E, yani böyle bir kişiye çok fazla kızıyor ve öfkeleniyor olabilirsiniz arkadaşlar. Sen bizim evimizin rızkını yediriyorsun, yediremezsin deyip kızabilirsiniz. Bu kişiye çok fazla tepki gösterebilirsiniz dostlarım. Ve bir de eksik parçanız tamamlanacak arkadaşlar. Burada C harfi var. Diğerinde bir O harfi var. Bir araya gelip böyle bir tamamlanma yaşanacak gibi görünüyor. Demek ki sevgili dostlarım sizin bazı tamamlanmamış şeyleriniz vardı. Ve burada <clears throat> Ee, şöyle diyeyim ki sizlere arkadaşlar, eğitim konularında eğer tamamlanmamış şeyler varsa bunlar tamamlanabilir. Bir de anahtar görüyorum. Ee, doğru kapının doğru anahtarını bulamıyorsanız işte onu tamamlayabilirsiniz. Doğru kapının artık doğru anahtarını buldum diyebilirsiniz. Bazı şeyler benim için çözülmez bir halde ama artık çözdüm diyeceksiniz. Ve bir de arkadaşlar evinizle alakalı sıkıntılarınız varsa onlar çözüme kavuşacak ve o eksiklikleri gidereceksiniz. Belki evinizde iskan problemi vardır ya da evinizde tamamlanması gereken tadilat, tamirat işleri vardır. Onlar eksik kalmıştır. Bu sizin canınızı sıkıyordur ki İkizler Burcu hemen her şey hem olsun ister. Ee, o yüzden onları bir an önce, yani bir an evvel düzenleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar olacaktır gibi görünüyor. Evet. Misafirliğe gittiğiniz bir yerde kendi dedikodunuzu duyabilirsiniz. Bir anda mutfağa gidersiniz, arkanızdan konuşurlar ki böyle insanlar Allah muhafaza kimsenin başına gelmesin diyelim. Vallahi ben bile tahtaya vurdum. Ben de İkizler Burcu'yum biliyorsunuz ki böyle şeylerle karşılaşmak istemem. Yani burada arkadaşlar e, gerçekten sanki gözünüzü oyarmış gibi, yani böyle devamlı bir şekilde e, hemen kalktığınız anda sizi e, tartışıyorlar, konuşuyorlar. Bırakın konuşsunlar çünkü sizin şarjınızı doldururlar. Ancak onlar kendi aralarında konuşmayı becerebilirler. Sizin başarınızı kimse, sizin başarınızı kimse ışığını yansıtamaz. Merak etmeyin, siz herkese ışığınızı yansıtırsınız ama başka insanların ışığını asla almazsınız. Böyle de güzel bir yanınız var. Çünkü başarıyı seversiniz. Siz her konuda başarılı olursunuz dostlarım. Şimdi burada arkadaşlar küçük E harfi çıkmış. Burada hayatınızda küçülen bir insan, isminizde, isminde veya soy isminde Edirne'nin N'si olan bir kişi varsa e, burada gözünüzde küçüleceğini gösterir. Hatta yok olabilir bu kişi. Onu diyelim. Taç yazılı çok güzel ya gerçekten. Şimdi taç yazısı çıkmış arkadaşlar. Siz bir krallık gibi tacınızı başınıza geçireceksiniz inşallah. Ve burada e, güzelliğiniz, her şeyi e, anında çözümleyişiniz, pratik zekanız ve akıllı oluşunuz, e, hatta elinizin yetenekleri on parmağında on marifettir İkizler Burcu. İşte burada e, her girdiğiniz olayda başınıza tacınızı takıyorsunuz diyor. Her olayın e, en güzel çözümüne kavuşturan, her olaydan başarıyla üstesinden gelen bir kişisiniz. O yüzden hani yakında sınavlarınız varsa onlardan e, güzel bir sonuçlar elde edeceğinizi gösterir. Ve etrafınızdaki olup biten olaylarla alakalı da çözüme kavuşturacağınız her şeyde başınıza tacınızı geçirecek insanlar size bakacak. Siz insanlara değil. İnsanlar sizi izlemiş olacaklar dostlarım. Evet.
Maşapa görüyorum arkadaşlar. Şimdi burada maşapayı görmem ve bunun içerisinde ağzına kadar su olması fakat maşapanın kırık olduğunu şunu gösterir. Çok fazla aceleci davrandığınız konularla alakalı bazı konularda su sızıntı veriyor olabilir. Bana bu, şunu gösterir. E, aceleci olmak ne derler? E, çok aceleci olursan işine şeytan karışır derler. O yüzden lütfen aceleci olmayı biraz bırakmanız lazım ki İkizler Burcu'na biraz bunu söylemek zor olur. Ben de öyleyim. Ee, sevgili dostlarım, acele ettiğiniz konu, konu elinizde patlak verebilir. Ee, o yüzden şu aralar bir şeyleri erteleyebilirsiniz sevgili dostlarım. Acele ettiğiniz konularla alakalı birçok şeyi erteleyebilir, farklı bir zamana evrim, e, evrimleştirebilirsiniz. E, o yüzden sevgili dostlarım lütfen e, şu zamanlar içerisinde mümkün olduğunca hızlı kararlar vermemeye çalışın. Hızlı kararlar sizi zora sokabilir. Dediğim gibi bazı şeyleri ertel, ertelemenize sebebiyet verebilir diyor burada. Elinize süpürge almışsınız, süpürüyorsunuz etrafı. Bu da etrafımdaki kırık dökük ne varsa onları kaldırıyorum. Duygularım kırıldı, yere düştü ve ben onları kendi kendime toparlıyorum diyorsunuz. E şimdi İkizler Burcu birilerinin evet kendisine merhem olmasını ister ama yani burada sevgili dostlarım siz o dostluğu yakalayamamışsınız kimseyle. Yani demek ki sizi fark edememişler bu konularla alakalı. Sevgili dostlarım, o yüzden İkizler Burcu olarak ne yapacaksınız? Kendi kırıklıklarınızı kendiniz yeniden toparlayacağınızı gösteriyor burada. Çünkü dostlarınız sadece izleye kalıyor. Yani böyle sadece sizi izliyorlar. E, tam bir dostluk göstermiş değiller diyebilirim. Bir de küpe var ama küpenin teki çıkmış arkadaşlar. Böyle nasıl desem çok güzel böyle pırlantalı bir küpe gibi görünüyor burada. Demek ki bir küpenin kaybı yaşamış olabilirsiniz. Çok sevdiğiniz bir küpeniz varsa kaybetmiş olabilirsiniz. Arkadaşlar böyle durumlar olabilir ya da erkekler için de şunu söyleyebilirim ki değerli bir eşyanızı kaybetmiş olabilirsiniz. Sevgili dostlarım, dikkatli olun. Bu bir kayıp olarak görünüyor, çalıntı değil. Kaybetmişsiniz yani. Şöyle bir devam edelim bakalım. Çok keskin halleriniz var. Yani elinize mızraklarınızı taşıyorsunuz sevgili ikizler. Çok her şeyi pat pat söylüyorsunuz. Evet doğru. Ama burada belli ki bazı şeyleri artık bitirme niyetindesiniz. Yani çoğu şeyi bitirmek istiyorum diyebilirsiniz. Belki bir ilişkiyi, belki birileriyle iletişimi. Yani o yüzden e, belki işinizle alakalı durumlarda e, etrafınızdaki insanlarla anlaşmazlıklar yaşıyorsanız işinizi bile bitirebilirsiniz. O yüzden aslında Mart ayı sizin için net kararlar, keskin kararlar ve tam olarak bitişi temsil eden bir ay olabilir. O yüzden siz birçok şeyi bitirebilir ve yeni başlangıçlar için yeni adımlar atmak uğruna yeni şeyler yapabilirsiniz. kırk yedi rakamını görüyorum ki kırk yedi şudur. E, net kararlılık, yani köşeleri sivri olduğu için net olan şeylerle alakalı kararımı verdim ve bununla alakalı mucizeleri yaşıyorum diyeceksiniz.
Yani karar verdiğiniz şeyler doğru şeyler olacak ve ilerleyen dönemlerde de yeni adımlar attığınız her bir konuda çok güzel mucizeleri yaşayacağınızı gösterir. İşte sizin mucizevi zamanınız diyebilirim. Hatta burada arkadaşlar bir de yirmi yedi rakamı var. Yani mucize üstüne mucize, bir de üstüne yeni bir ilişki geliyor sizin hayatınıza. Yeni bir ilişkide de, ilişkide de mucizeyi yaşıyorsunuz. Yani birken iki kişi oluyorsunuz artık. O yüzden artık size mucizeleri getiren bir ay diyebiliriz. Yani mucizeyi yaşayacaksınız. Çok da güzel bunu hissedeceksiniz diyebilirim. Çok güzel rakamlar çıkmış. Harika görünüyor arkadaşlar. Bir de sevgili dostlarım, dilenci edasında elini uzatmış bir kişi var. Böyle yardıma muhtaç bir kişi olarak düşünüyoruz biz bunu. Bağdaş kurmuş yerde otururken size elini uzatıyor. Lütfen uzatılan o eli tutmaya çalışın arkadaşlar. Çünkü o sizin hayrınıza olabilecek bir el olacak diyor burada. Öyle bir eli tutacaksınız ki o sizin hayatınızda ilerleyen vakitlerde sizin karşınıza öyle bir gelecek ki, yani burada gelinlik giydiğinizi görüyorum. Gelinlik demek güzelliği temsil eder, zarifliği, güzel oluşu, yeni bir hayatı ve yeni bir başlangıcı temsil eder. Ve o hayat içerisinde fark edilmeyi, farkındalığı temsil eder. İşte siz o eli tuttuğunuz anda fark edilecek, farkında olacaksınız ve yeniliği, güzelliği, tazeliği yakalayacaksınız diye görünüyor burada. Hayata yeni bir başlangıç yapacaksınız diyor. İnşallah yeni başlangıçlarda size güzel geleceğini söylüyor burada. Karabatak görüyorum. Karabatak biliyorsunuz ki hani denize böyle bir batıyor. İlerle hani e, siyah ördek gibi bir şey var ya, o işte batıyor, sonra daha bakıyorsunuz ki başka yerden çıkmış. İşte karabatak ona diyorlar. Yani e, burada karabatağın olması sevgili dostlarım, bazı şeyleri dipten ve kimseye söylemeyerekten ilerleteceksiniz. İlerlettiğiniz anda onun başarısını, hatta onun parasal döngüsünde alacağınızı gösteriyor burada. İnşallah sevgili dostlarım parasal konularda artışlar olacak. Dediğim gibi birilerine söylemeyin lütfen. Söylediğiniz yerde onun büyüsünü bozarsınız arkadaşlar. O yüzden burada çok güzel bir şey çıktığını söyleyebilirim. Siz o e, güzelliği yakalayacak, o parayı yakalayacaksınız. Siz her aklınıza koyduğunuzu yaparsınız sevgili ikizler. Evet dostlarım, e, sizin için açılım yapmaya, olabildiğince tüm fikirlerimi, e, sembolleri e, anlatışlarımla birlikte e, bir şeyler sunmaya ve emek vermeye çalışıyorum. Ve sizler de kanalımıza abone olup, videoları yorum yapıp ve beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. E, mutlu olduğum yerde de bana desteklerinizi sunarsanız çok çok memnun olurum arkadaşlar. Çok sağ olun, çok var olun. E, hepinizi tek tek canı gönülden kucaklıyorum. Hepinizi çok seviyorum biliyorsunuz ki. E, şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Ne dedik? Özel açılımlar yapıyoruz. E, o yüzden Fal Hanem sıfır bir kanalıma, e, Instagram Kanalıma gelebilir, takip edebilir ve mesaj atabilir. E, fallarla alakalı bilgiler edinebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada yerde sürünen bir insan var. Nasıl bir ah ettiyseniz bakın görüyor musunuz? Burada kişiye böyle elinizi hani tükürürmüşçesine, tu Allah belanı versin dermişçesine <laughs> böyle bir şey yaptığınızı görüyorum. Kapıyı açmış böyle şey yapıyorsunuz. Ben sana, ben sana kapıları açtım. Sen bana gelmedin. Bak şimdi de sürünüyorsun. Ne oldu gördün mü? Her bir uyarımı dikkate almadın. Almadığın gibi de bir de benim canımı yakmaya çalıştın. İşte bu konuda da bak bundan sonra ben seni uyarmıyorum. Sen yaptığını, sen kendi ettiği ya da kendi kazdığın kuyuya kendin düştün. Ee, Allah sana gönlünün ekmeğini verdi. Demek ki sen bu şekilde sürünüyorsun diyebilirsiniz. O yüzden karşınızdaki bazı insanların ve birinin öyle süründüğünü göreceksiniz ki bunu net bir şekilde sevgili dostlarım siz kendi gözünüzle görmeseniz bile onun duyumunu alacaksınız diyor burada. Hadi bakalım devam edelim. Neler neler olacak. Kimse sürünmesin. Yani istemem yani böyle şeyler olmasın ama bazen kötü insan kötüdür. Kötüyse de yapacak bir şey yok. Kendi cezasını kendi çeker diye düşünüyorum. Burada sadece tek bir parmak çıkmış ve tırnağı çıkmış arkadaşlar. Uzun böyle sivri bir tırnak çıkmış diyor burada. Bir cadı gibi bir insan var ee, ve bu kişi hayatınızda böyle devamlı bir şekilde sizi işaret etmeye çalışan, insanlar içerisinde devamlı sizi yermeye çalışıp hep hedef haline getirtmeye çalışan bir kişi olabilir. Kişinin yüzü ya da cismi görünmüyor arkadaşlar. Sadece parmağı çıkmış ve e, uzun sivri tırnağı olarak çıkmış. Bu da bir kadın olarak olduğunu düşünüyorum. O yüzden lütfen dikkatli olmanızda fayda var diyebilirim. Hatta bu kişinin isminde veya soy isminde Sivas'ın S'si var, bana burada gösteriyor. Hatta Edirne'nin E'si de var arkadaşlar. Dikkatli olmanızda fayda var. Koçbaşı çıkmış. Koçbaşının çıkması çok güzeldir. Neden? Çünkü koçbaşı demek inatla gelinecek e, yerleri temsil eder ve bu yerlerde inşallah e, kalıcı bir şekilde oturmayı temsil eder. Yani bir şeyler sizin için kalıcı olacak arkadaşlar. Başarı elde edeceksiniz. İmparator halinizin olduğunu göstereceksiniz. İmparator ya da imparatoriçe olduğunuzu göstereceksiniz. İnsanlara karşı gövde gösterisini de temsil eder. Çok sever İkizler Burcu gövde gösterisi yapmayı. O yüzden e, yani başardığınız her bir konuda gövde gösterisi yapacaksınız arkadaşlar. Bu konularla alakalı derinden ilgileneceksiniz gibi görünüyor. Topluluk içerisine girebilirsiniz. Hatta en yakın zamanda dörtlü rakamlar içerisinde, dört gün içerisinde toplu bir alana, ama bu böyle çok büyük bir topluluk değil. Ufak böyle küçük bir cemiyet gibi düşünebilirsiniz. E, dörtlü e, yani dört gün sonra e, ufak bir e, şeye, topluluğa girebilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım, e, inşallah tüm güzellikler sizlerle olsun diyelim. Şöyle bir de ne yapıyoruz arkadaşlar? Tarotlarla devam ediyoruz her zaman olduğu gibi. Şöyle bir tarotlarımıza bir bakalım. Onlar bizlere neleri ifade edecek, neleri söyleyecek. Şöyle bir bakalım.
Karıştıralım bakalım. Sizler de yeniden niyetlenebilirsiniz arkadaşlar. Kartlarımıza enerjilerinizi alıyorum, karıştırıyorum. Bakalım neler çıkacak bizim için. Hadi bakalım şöyle bir açalım bakalım. Oo, iki kart çıktı. Korkuların var. Yani e, çok fazla korkular içerisindesin, ürperiyorsun, ürper, ürpertiler de yaşıyorsunuz. Yani durduk yere böyle bir irkilme geliyor olabilir sizlere. İşte bu da bilinçaltınıza itmiş olduğunuz korkularınızdan kaynaklı ürpertileriniz olabilir. Ama korkmayın, korkunun pençesinde eylemlerini ve planlarını sınırlandırdığın her bir konuda korkularının yersiz olduğunu sen de kendi gözlerinde görmüş olacaksın. Çünkü sen zaten güvenin kalbi gibisin sevgili İkizler Burcu. Birileri e, sana güvensizlik duyuyor olabilir ama bu seni tanımadığından kasıttır. Çünkü yani bence en güvenilir olan burçlardan bir tanesi de İkizler Burcu'dur. Hakkaniyetli olmayı ister. E, hakkaniyetli olduğu yerde eşitlik terazisini kurmaya çalışır. Eğer eşitliksiz yapıyorsa bir e, İkizler Burcu, o da karşı tarafın ona sunduğu eşitsizliklerdir diye düşünüyorum. E, ve bu da ben kendime güveniyorum ve sen de her zaman bana güvenebilirsin diyorsun. Karşınızdaki insanlara güven duyması için bir e, söz söyleyebilir, onlara o yeri, o alanı yaratmaya çalışabilirsiniz arkadaşlar. Benden korkmayın, bana güvenebilirsiniz diyeceksiniz. Ayna etkisi sunuyorsunuz, kendiniz içerisinde kendinizi yansıtıyorsunuz. Çevrendeki dünyayı gözlemleyip ve içsel benliğinizi keşfetmeye başlıyorsunuz. Etrafınızda olan her bir şeyi iyi analiz edip iyi gözlemlemişsiniz ve burada diyorsunuz ki ben bu insanlar gibi olmayacağım. Yani bu insanların nasıl insanlar olduğunu gördüm. Neler yaptıklarını ve ne yapacaklarını da tahmin edebiliyorum. O yüzden ben bu insanlar gibi olmayacağım ya da ben ailem gibi olmayacağım diyebilirsiniz arkadaşlar. İşte burada kendi ayna etkisini sunup kendi potansiyelinizi keşfetme durumları olabilir. Biraz utangaçlığınız var. Bazı konularda utanıyor olabilirsiniz. Yanlış etmiş olduğunuz söz de olabilir sevgili İkizler Burcu. Bu da sizi biraz e, mahcup duruma düşürmüş olabilir. O yüzden kabuğunuzdan çıkın. Kendin e, olmak istediğin ve neyi ifade etmek istediğini e, iyi bilmen lazım. Ve bu konularla alakalı lütfen kendini mahrum etme. Senin e, senin yapın konuşmaktır. Senin yapın iletişimdir. İletişime geçtiğin her bir alanda e, doğru iletişimi sunduğun anda zaten sana her şey bol bol gelecektir diye düşünüyorum. Güzel de gelir diye düşünüyorum. Hatta bakar mısın? Yine kelebek çıktı. Size kelebek etkisi var. Vallahi çok güzel. Kelebek etkisi, yenilikler, tazelikler, yani ruhunuz harekete geçtiğinde her şeyi mümkün kılabileceğinizi göstereceksiniz. Burada diyeceksiniz ki benim için her şey mümkün. Çünkü ben kendi elimdeki potansiyeli yansıtmaya çalışıyorum ve ben yenilip, yenilenip tazelendiğim her bir alanda Kendime kelebek etkisi sunuyorum diyeceksiniz. İşte o etki size iyi gelecek arkadaşlar. Ve burada değişim rüzgarlarınız var diyebilirim. Ee, değişim rüzgarları içerisinde e, olacaksınız. Durumu farklı bir açıdan bakmaya ne dersin diyor. Bazı konulara farklı konularla bakman gerekiyor. Çünkü sevgili dostlarım, aynı yerden baktığınız her bir alanda doğru karara ulaşamıyor olabilirsiniz. Bu da sizin e, farklı bir şeye bakmanız için söylenilen bir söz gibi düşünebilirsiniz. Bazı konulara farklı açılardan bakıp farklı açılardan gözlemlemenize fayda var arkadaşlar. Bana bunu söylüyor. Şimdi İkizler Burcu sizin için son bir kartımı seçiyorum. Bakalım. Yenilenme. Vallahi yenilik rüzgarı esiyor dedik ya, aynen öyle. Sizde değişim, yenilik hep böyle bir nasıl başladık öyle de bitiriyoruz diyebiliriz. Eski kalıplar artık sizin için yıkılıyor sevgili ikizler. Zaten İkizler Burcu yeniliği sever. Yani aynı şeyleri sevmez. Herkesle aynı olmayı da sevmez. O yüzden hep bir farklılık arayışındadır. Senin iyiliğine hizmet etmeyen her şey gider ve sen ardından yenilenerek daha güçlü parlarsın. Yeniliği kucakla diyor sevgili İkizler Burcu. Hadi bakalım, yenilik, yenilik, yenilik dedik. Mucizelerin rakamı yediyi de temsil ettik. Hadi bakalım güzellikleri yaşayalım diyelim. Çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için sevgili İkizler Burcu. Sağ olun, var olun. İnşallah yepyeni videolarla sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle diyelim. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.